Benim abim en başından belli haklıydı. Ölümünden hepimiz sorumluyuz.
Ben şimdi Mustafa'sız ne yapacağım anne?
Ne olursa olsun benim karımı ölüme sürükledi.
Yaptığım ihanetin farkındayım. Bir daha da karşına çıkmayacağım.
Merak etme, en kısa sürede senden boşanacağım.
Sizin yüzünüzden ben kızımı kaybettim.
Kızılcık Şerbeti yeni bölüme ağır bir tabloyla giriyor. Sevilen dört karakter aynı anda hikayeden çekiliyor ve bu vedalar dizinin tonunu tamamen değiştiriyor. Peki siz bu karakterlerden hangisinin gitmesine daha çok üzüldünüz veya sevindiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Mustafa ile Işıl'ın sonu zaten uzun zamandır yaklaşıyordu. Fakat Doğa'nın da bu kapanışa dahil edilmesi izleyici için en büyük kırılma oluyor. Özellikle Mustafa ve Doğa'nın kaybı, hem hikayenin duygusal dengesini sarsıyor, hem de dizinin yönünü baştan kuruyor. Işıl ise zaten başından beri hikayede fazla tutunamayan bir karakterdi, bu nedenle ayrılığı şaşırtmıyor. Bu ayrılıkların ardından diziye yeni yüzler dahil olacak ve hikayenin temposu bambaşka bir yere taşınacak. Fatih cephesinde ise bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Doğa'nın yokluğu onu derinden etkileyecek ve Kıvılcım da kızının acısıyla Ünal ailesine karşı daha sert bir tutum sergileyecek. Bu gerginlik hem aileler arası bağları kopartacak hem de Fatih'in önünde bambaşka bir yol açacak. Aynı zamanda diziye katılacak güçlü kadın karakterle Fatih'in hikayesi yeniden şekillenecek. Ömer'in tahliye sonrası evine dönmesi beklenen huzuru sağlamıyor. Kıvılcım'ın hem onu yönlendirmesi hem de arkasından ihbar etmesi, aralarında geri dönülmesi zor bir kırılma yaratıyor. Bu nedenle Ömer'e yeni bir partner yazılması şaşırtıcı değil. Birkaç bölüm içinde evliliklerinin sona ermesi konuşulan ihtimaller arasında. Dizi ardı ardına gelen vedaların ardından hala yüksek tempoda ilerlese de reyting baskısı final ihtimalini masaya koyuyor. Buna rağmen yeni karakterlerin gelişiyle hikayeye taze bir nefes verilmesi ve Eskişehir boyunun yeniden izleyiciye sunulması bekleniyor. Ömer'in eve dönüşü, Abdullah'ın yaşadığı sarsıntılar ve aileler arasındaki yeni dengeler diziyi bambaşka bir döneme taşıyacak. Peki siz bu dört büyük veda hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Daha fazla güncel gelişme için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.